HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR. GÖRMÜŞ OLDUĞUNUZ GİBİ BUGÜN MİNECRAFT'TAYIZ. BUGÜN SİZLERLE GEÇEN HAFTA HİÇ UĞRAŞMAYAYIM DİYE E, BU E, BLOĞU YAPTIK ARKADAŞLAR. GEÇEN VİDEODA E, DAN SONRA VİDEODAN SONRA BEN E, BİRAZ DAHA OYUNU OYNADIK. E, BU BLOĞU YAPTIK. E, GEÇEN VİDEODA ZATEN ŞUNUN BURASINI SİZLERE GÖSTERMİŞTİK. CADDESİNİ, ONU BUNU, IVIRI ZIVIRI GÖSTERMİŞTİK. YENİ BİNALAR YAPMIŞTIK. İÇİNİ BURASI, İÇİNİ FALAN DİZAYN ETMİŞTİK. EE, ŞİMDİKİ E, BU VİDEOMUZDA BU BLOĞUMUZUN NE YAPACAĞIZ BİLMİYORUM AMA VİDEONUN SONUNDA GÖRECEĞİZ. HAYDİ VİDEOYA GEÇİŞ YAPALIM DİYEREK BAŞLIYORUM. EE, BLOĞUMUZU YAPTIK. İÇİNİ NE DÜŞECEĞİZ BİLMİYORUM. ŞİMDİ HEMEN BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ DİYE BURAYA BİR TANE KOYALIM BLOK. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ DİYE BURAYA KOYALIM. BİR, İKİ, BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BİR DİĞERİ BEŞ. BURADA BEŞER OLACAK. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ. EMİN OLMAK İÇİN SAYIYORUM SÜREKLİ. EE, BURASININ AYNI MI? BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT. EVET, ŞURADA BEŞ. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ. OKEY. BURASINI AÇALIM. BURASI KAPIMIZ OLACAK BURASI. EE, EVET, BURASI KAPIMIZ OLACAK. EE, BAHÇE, ÖNÜ BAHÇE OLACAK BURASI. BURASININ ARKADAŞLAR BAHÇE YAPTIK DİYELİM. EE, ŞİMDİ E, BU BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, ŞÖYLE ALTINCIYA KOYACAĞIZ. BEŞ TANE OLSUN DİYE. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, ŞÖYLE ALTIYA KOYALIM. BURASI BEŞ OLSUN DİYE. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, ALTI DİYELİM. BURASI TEKLİK ALACAK. BURASI TEKLİK ALMASIN KALSIN BANA DA. NEYSE. ŞÖYLE HAFİFTEN EE, YAPSAK. NEYSE, BURADA, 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 BURADA KALSIN. EE, HEMEN ŞURASINI DA HALLEDELİM. CAMLARI ÖLÇÜLERİNİ YAPIYORUZ YANİ. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, ALTIYA KOYDUK. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, ALTIYA KOYDUK. GERİ KALAN AYNI. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, ALTIYA KOYDUK. BİR, İKİ, ÜÇ, DÖRT, BEŞ, ALTIYA KOYDUK. BÖYLE TAMAM. EVET, BURASI TAMAM. BÖYLE BURASINI YÜKSELTEBİLİRİZ ARKADAŞLAR.
yirmişer olduğu için bayağı bir yüksek, yüksek oldu. Ee, artık burası üç kat ya da dört kat olabilir diye düşünüyorum. Şimdi burasını da bir yükseltelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, geldi. Camlar döşedik böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kuvars bloğunu alalım arkadaşlar. Şöyle kuvars bloğunu ee, boşluklara e, yapacağız. Ve evin e, artık hangi dükkan mıdır, ev midir artık kararlaştıracağız kendi kafamıza göre. E, bence büyük ihtimal ev şekline dönüşecek galiba bu. Şöyle güzel bir e, ev gibi olacak sanırım. Şöyle duvarlarımızı çekelim arkadaşlar. Hafif hafif. Evet, yirmişer yirmişer yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şöyle bunları da bir çekelim. İnek, inek, inek de besliyoruz yok burada. Hayvan sevgimiz daha çok. Ee, Allah'a şükür hiç eksilmedi de zaten. Böyle tamam. Hafif ee, havayı bir aydınlatalım. Şimdi e, set I diyelim ve havamızı hafif aydınlattıktan sonra duvarlarımızı döşemeye devam edelim diyerek zaten şöyle duvarlarımızı halledelim.
Burasını keselim. Neyse, dediğim gibi duvarları böyle hafif e, ayarlayacağız. Hemen duvarlarımızı ayarladık. Ee, görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane kalmış. Güzel bir Minecraft videosu olmuştur inşallah. Ee, sizin beğenmeniz benim için önemli. Ee, şurası kapı olacak dedik. Burası böyle duvar. Ee, buraya neler yapacağım bilmiyorum ama burası şimdi boş kalsın. Yani burada böyle çaprazlamasına kapı yapabiliriz. Belki, belki yapmayabiliriz. Bilmiyorum. Tam söz vermeyeyim. Böyle duvarla döşeyebiliriz böyle. Neyse, uzaktan görünüşünü gösterelim arkadaşlar. Şöyle uzaktan görünüşü böyle ee, bir binamız oldu. Ee, dediğim gibi kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şöyle çaprazlamasına görüşmek dileğiyle. Videomu abone ve like atmayı unutmadan izlemeyi devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.